İşan yine mi?
Helikopterden çiçek atayım mı? Dostum, senin fikirlerinin zamanı geçmiş. Yere çiçekler sermek falan bunları kim yapar ki artık? Gördüğü zaman gülümseyecekmiş. Gülümsemeyi geçtim. Fark etmedi bile.
O Mauli biraz biraz zaman alacaktır tabii. Sabırlı ol İşan.
Sabır mı? Bu iş için sabretmekten hasta olacağım artık. Dostum, bayağı fikirlerini kendine sakla. Bu işi ben hallederim. Sen boş ver.
İşan, lütfen beni bir dinler misin? En azından bu sefer kapıyı yüzüne kapatmadı. Bir düşünsene. Lütfen bana güven. Biraz olsun bana güven. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Dinlersen sonuca varırsın.
Tamam. Ama bu son şansın.
İşan dostum benim. Ben şimdi öyle bir şey yapacağım ki Mauli koşa koşa senin yanına gelecektir. Mauli, ben geliyorum. Elindeyse kolla kendini.
Günaydın Doktor Mauli.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ne oldu bugün ayakta çok hasta var. Yeni doktor mu?
Evet, bugün yeni bir çocuk doktoru geldi Doktor Mauli.
Sonunda birisi gelmiş.
Ama kaç günlüğüne bilmiyorum. Biliyorsunuz, burada dört haftadan fazlasını gören olmuyor.
Bir doktor Kunal Malhotra bunu başarıyor. Herkesin gözdesi. Onun gibisi hiç gelmedi. Diğerleri hep aynı. Gelip gidiyorlar sadece.
Mauli Malhotra.
İki dakika sonra hasta almaya başlayabilirim.
Peki hanımefendi.
Bayan Sina, size bir antioksidan yazacağım. Almaya başlayın. Önümüzdeki ayda gelin. Buyurun. Sen neden öksürüyorsun? Hastanemize yeni bir çocuk doktoru geldi. İsterseniz ona bir götürün. Mevsim geçişindeyiz sanırım, o yüzden böyle öksürüyor. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Sizinle görüşmeden önce onun yanına gitmiştik. Kızım biraz üşütmüş, öksürüyor. Ama doktor öyle bir testler istedi ki kızıma ne oldu anlayamadım. Her test ne kadar pahalı siz de biliyorsunuz.
Hangi testler yazılmış bir bakayım ben. Potasyum, kreatinin... Bu testleri doktor mu istedi?
Evet.
Merak etmeyin, ben kendisiyle konuşacağım. Doktor.
Doktor Kunal Malhotra, biraz önce size görünen kız Kajal sıradan bir soğuk algınlığı yaşıyor. Niçin ailesinden o kadar pahalı testler istediniz? Bir açıklamanız var mı buna?
Hemşire, sen dışarı çık. Seni tekrar çağırırım. Öncelikle ben sana ne diye açıklama yapayım? Sen kim oluyorsun da benim odama girip de benimle yüksek sesle konuşabiliyorsun, ha? Sana hatırlatırım. Ben bir çocuk doktoruyum ve Tanrı'nın izniyle beni bir sürü insan tanır. İşimi yaparken senden izin almama hiç gerek yok. O yüzden lütfen benim işime karışma artık. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Sen kendi işine bak. Senin için bu daha iyi olur.
Ben kendi işime bakıyorum Doktor Kunal. Ama ben de bir doktorum. Ve siz de ben de iyi biliyoruz ki sıradan bir soğuk algınlığı vakasında böyle testler istemeye gerek yoktur. Öyleyse bu testler neden isteniyor? Kendi kârınız için.
Kimin kârı için yaptığımın senin için ne önemi var ha? Neden senin umrunda ki? Burada ben ya da hastane kâr ediyoruz. Senin bir zararın yok.
Bunu sen mi söylüyorsun? Kunal, bu mesele yüzünden bir sürü hastaneden istifa eden sen değil misin? Ne oldu Kunal? Her şey yolunda mı?
İstifamı verdim.
Neden?
Tedavi diye insanları sömürüyorlar. Hastanın ailesi zaten perişan halde. Pahalı bir tedavi için buraya geliyorlar ama bu insanlar komisyon almak için alakalı alakasız bir sürü test istiyor. Bu, bu, bu resmen suç.
Sen ne zaman hastaları sömürüp hastaneye kâr sağlamaya çalışan bir doktor oldun Kunal?
O da benim, bu da benim Mauli. Sana açıklama yaparak zamanımı boşa harcayacak değilim. Bugünkü hasta kotamı doldurmam gerek. O yüzden lütfen vaktimi boşa harcama. Dışarıda bir sürü hasta bekliyor, kuyruk olmuşlar. Ve vaktim benim nakdimdir, tamam mı?
Gidiyorum Doktor Kunal. Ama bir şeyi unutma. Sen doktor olmayı hak etmiyorsun. Ve senin gibi istismarcılar yüzünden bugün insanlar doktorlara güvenmiyor.
Falan filan.
Hemşire! Kajal'ın anne babasına haber verin. Onlardan biraz önce istediğim testleri yaptırmalarına gerek yok.
Peki efendim.
Kız normal soğuk algınlığı yaşıyor. İki ilaç yazdım. İki doz ver sadece. Hiçbir şey kalmayacak. Benim hesabımdan al.
Peki efendim. Efendim, bu ilaçlar çok pahalı.
Kajal'ın sağlığından önemli değil, öyle değil mi?
Peki efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.